Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Mining Simulator oynamaya devam ediyoruz. Yeni bir güncellememiz geldi. Gerçi ben birazcık geç kaldım ama hiç sıkıntı değil. Bugün Robux harcamadan fazladan pet takma, en iyi silahı alma, en iyi çantayı alma ve kasılma taktiklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Şimdi bende fazladan fazladan petler var görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki bunun bir tanesini sadece Robux'la alıyorsunuz. Yani şu more pets dediği arkadaşlar 4 tane fazladan pet takabiliyorsunuz. Artı arkadaşlar Robux harcamadan da 2 tane daha fazladan pet takabiliyorsunuz. Yani oyun size 3 tane izin veriyordu. 2 tane de siz Robux harcamadan takarsanız 5 tane pet kullanabileceksiniz ki 5 tane pet gerçekten çok iyi. Şimdi biz bu oyunda kazandığımız elmasları nerede harcayacağız diye düşünürken arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir enchant getirdiler. Sadece elmasla yükseltiliyor burası. İlk yükseltmemiz arkadaşlar hızlı ek çatlatma. Bu gerçekten iyi bir şey. Ama hepsini fulllediğinizde %25 daha hızlı çatlatıyorsunuz. Yani yarısı bile değil arkadaşlar. 4'te 1 daha hızlanıyor. En pahalı yükseltmelerden olan arkadaşlar fazladan pet takma. Burası bir tanesi için 4K istiyor arkadaşlar. İkincisi için 12K istiyordu. Toplamda 16K istiyordu. Burası gerçekten çok pahalıydı benim için. Pet Storage arkadaşlar. Bu da petlerinizi sakladığınız çantanızın seviyesini yükseltiyor. Bu çok ucuzdu diye hatırlıyorum. En ucuzlarından biri buydu arkadaşlar. En sonuncusu bile 3K civarında bir şeydi galiba. Midas Touch dediği arkadaşlar bu da ne zaman işte blok kırdığınız zaman ve sonra bunları sattığınız zaman %20 görmüş olduğunuz gibi daha fazladan coin kasıyorsunuz ve böylece daha hızlı rebirth atabiliyorsunuz. Bu da güzel oldu. Cheap Rebirth dedi, adından da anlaşılabileceği gibi daha ucuza rebirth atlayabiliyorsunuz. Ben hepsini fulllediğim için bu da pahalıydı yanlış hatırlamıyorsam. %50 daha ucuza rebirth atabiliyorum arkadaşlar. Bu da gerçekten iyi oldu benim için. Permanent Lair dedi arkadaşlar. Hiçbir şekilde rebirth attıktan sonra tekrardan şeyleriniz kapanmıyor. Bir gittiğiniz yerler kapanmıyor. Sürekli açık kalıyor. O da güzel oldu. Sürekli tek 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 açmak zorunda kalıyordum ben bunu. Tabi bug kullanıyordum ama olsun, yine de açmak zorunda kalıyordum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Crystal Cavern dediği son bir bölüm geldi. Burada arkadaşlar chest'imiz bize elmas veriyor. Bu da çok güzel. Hiç rebirth atmadan buradan 350 elmas zaten direkt kazanabiliyorsunuz ve 4,5 saatte bir gelmeniz yeterli oluyor. Üstüne buradaki petlerden de bayağı bir çatlattım arkadaşlar. Legendary petimiz var Shiny ama şunlardan henüz çıkartamadım. Biraz şanssızım galiba bu konuda. Şöyle petlerimin gücüne bakacak olursak arkadaşlar 675'e 500 diyebiliriz. Çarpı 500 coin veriyor. İki tane zaten Shiny Legendary var. Diğerleri Epic arkadaşlar. Yani petlerim oldukça bence güçsüz durumda şu anda. Oyuna yeni bir ore yani maden daha eklendi arkadaşlar. Şimdi onları da sizlere göstereceğim. Önce bir bug'ımızı yapalım hemen.
Şöyle ben bug kullanarak açıyorum arkadaşlar. Çünkü öbür türlü yorucu oluyor. Yani aşağı kadar kas kas kas, sonra çanta doluyor sat falan. Yani çok sevmiyorum ben o işleri. Kendi bulduğum bug'ım var biliyorsunuz ki bunu kullanıyorum. Şimdi buradan aşağı kendimi bir salacağım. Buralar açılmamış bakın görmüş olduğunuz gibi. Buralar açılacak arkadaşlar. Bak düştükçe ben açılmaya başlıyor. Görünür hale gelmeye başlıyorlar. Normalde arkadaşlar en pahalı orumuz şu kromatit olanlardı. Ama adamlar yeni bir ore yani maden daha eklediler arkadaşlar. Larimar diye bir şey. Bunu kırdığınızda bu görmüş olduğunuz gibi diğerinin iki katından bile fazla veriyor. Bayağı veriyor. Ve bunlardan böyle 3-4 tane kırdıktan sonra tabii ki bizim dupe şeyimiz de var. Enchant'ımız da var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Hemen rebirth atlayabiliyorum. Yani bayağı kolaylaştı gibi oyun geldi bana. Şimdi biraz topladım arkadaşlar. Bakalım satalım ne kadar para yapacak, çok merak ettim şu anda. Rebirth ne kadar istiyor? Oha abi, tekte rebirth atabiliyorum ya. Çok iyi bence. Aa, rebirth attıktan sonra şunları da görmüş olursunuz. Gördüğünüz gibi kapanmadı arkadaşlar hiçbir şey. Ama teleportum bana geri geliyor. Bu gelmese iyiydi. Yani teleport da orada kalsa tekrar oraya teleport atsaydım çok güzel olurdu ama şurada da göstereyim. Mesela bu kırdığınız yerler falan da gitmiyor arkadaşlar. Bu kırdığınız yerler falan burada kalmaya devam ediyor. Yani diyelim sizin işte teleport Game Pass'iniz yok diyelim. Bu bug'ı yapamıyorsunuz diyelim arkadaşlar. Kırdığınız yerler en azından gitmeyeceği için böyle kaldığınız yerlerden devam edebileceksiniz. O yüzden güzel bir özellik o. Şimdi arkadaşlar 40k elmasımız var. Benim Rebirth Shop'unda göstermek istediğim şeyler var. Mesela ben bunu almıştım. Ne kadardı bu? 2K falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Sonra da bunu almıştım 1K'ya. Bu çantayı almıştım çünkü o zamanlar çok az Rebirth atabilmiştim ve ancak bunları alabiliyordum. Şimdi bende 40k var arkadaşlar ve bence en önemli şey silah olduğu için önce silahtan bir 10k'lık alışveriş yapalım diyorum. Of abi çok güzel. Ben bunu bayağı beğendim arkadaşlar. Gerçekten çok güzelmiş. Şimdi bu silahımızı biraz yükseltmemiz lazım. Çünkü bunda hiç şey yok. Bunda mesela 10 tane enchant varken bunda hiç yok arkadaşlar. Ama çok pahalıdır diye düşünüyorum. İlk öncelik benim için maden dupeleme özelliği arkadaşlar. Maden dupelemesini istiyorum. Bakalım. 2K sıkıntımız yok ama şu obitorium mudur nedir? Bundan istiyor 19 tane. Hemen gidip ondan bulmamız gerekiyor. Evet, bug sayesinde bayağı bir topladım arkadaşlar hızlı bir şekilde obitoriumları. 25 tane varmış. Güzel. Benden 19 tane istiyordu galiba. Şu an 4 tane dupeleyebiliyorum. Onda bir sıkıntı yok. Elmaslarda da henüz çok pahalı bir şey istemedi. Onda da sıkıntı yok arkadaşlar. Ne diyor? Kromatit lazım diyor. 38 tane. Oha, o biraz çokmuş. Şimdi olmuş olması lazım. 44. Güzel, tamam. Bir enchant daha atabileceğim yani ben bu silahıma. Of, maksimumladık arkadaşlar. Dupelememizi maksimumladık ve şu anda 5 tane dupeleyebiliyoruz. Bir tane kıracağız ama 5 tane elde edeceğiz. Bu çok güzel oldu. Şimdi gücünü dupelemek istiyorum. Coin istiyor. Aa, coin kolay, sıkıntı yok.
Hemen gücünü de yükseltelim yükseltebildiğimiz kadar. Abi Mithril 95 tane mi, neyse sıkıntı yok, yaparız. Tamam, herhalde bitmiştir arkadaşlar. 100 tane elde etmişiz. Bizden kaç tane istiyordu? 98 falan istiyordu herhalde. 95 istiyormuş. Bunu da yaptık. Yine Unobtainium diye bir şey var. 38 tane de ondan istiyor abi. Bitmedi bir istekleri ya. Galiba onu da tamamladım. Evet, 40 tane tamamlamışız arkadaşlar. Şimdi buna da bir enchant'ını fullleyelim hemen. Strength'i de fullledik abi. Bayağı güçlü oldu. 1.43K oldu gücü arkadaşlar. <laughs> Çok çok iyi. Şimdi speed yani hızını yükseltmemiz gerekecek. Hızı ne istiyor bakalım. Coin ile başladık. Yine coin istiyor. Evet, Mithril istedi 95 tane. Hemen 95 tane toplayalım. Of, bayağı toplamışız arkadaşlar. Kendimizi kaptırdık birazcık. Hemen buna da bir enchant çekiyoruz. 38 tane de yine bunlar işte. Bunlardan hep istiyor abi. Ben o yüzden bunları bundan sonra elimde mi tutayım, ne yapayım? Şu an bende 27 tane varmış. Güzel. Birkaç tane kırmam gerekiyor sadece. Galiba şu da kırarsak olacak gibi arkadaşlar. Bir bakalım. 42 tane oldu. Hemen enchant'ımızı atalım. Son enchant ve fullliyoruz galiba. Evet, fullledik. Ve hızı da çok iyi arkadaşlar. Şu an galiba oyunun hani Robux'suz en iyi silahını aldık gibi bir şey oldu. Şimdi gelelim arkadaşlar, yine Robux'suz en iyi çantayı almaya çalışacağız. Bakalım çanta ne kadardı? Çanta ucuzmuş arkadaşlar. 5500 değil mi? Bunu da rahat bir şekilde alabiliyoruz. Artık çantamız arkadaşlar 2,5 milyon seviyesine ulaştı ama buna da kesin bir enchant falan basabiliyoruzdur arkadaşlar. Bir bakalım. Evet, sadece deep yani derinliğine enchant basabiliyorsunuz. Coin istiyor. İnşallah sürekli coin istersin. Ah, yine bir ya 84 tane kromatit istedi arkadaşlar. Ama sonuncusu için istedi. Güzel. Evet, 85 tane yaptık galiba. Son enchant'ımızı da atacağız. Böylece her şeyin fullüne sahip olmuş olacağız arkadaşlar. Çantamız da silahımız da full oldu. Evet, bu saatten sonra arkadaşlar oyunda yapacağımız çok bir şey yok. Rebirth atıp atıp duracağız galiba. Başka bir şey yok. Bu arada kaç tane Rebirth'üm var? 261 tane Rebirth'üm var arkadaşlar. Biraz iyi. Ama tabeladakiler uçmuş gitmiş. Onlar nasıl o kadar çok rebirth atıyor ben anlamadım. Ben bayağı bir uğraştım ancak bu kadar atabildim ve yoruldum, pes ettim yani artık. Arkadaşlar umarım bu taktikler sizin de işinize yarar diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.